Merhaba arkadaşlar. Bugün çıtır peynir yapalım istedik. Çocukların da çok sevdiği biliyorsunuz. Ben birazcık çerkez peyniriyle yapacağım bunu. Şimdi onu böyle bir dilimliyorum. Dilimledikten sonra 3 tane karışımımız olacak. Yumurta, un ve galeta unu karışımı olacak. Bu karışımlarımızın içerisine sırayla tek tek bu peynirlerimizi batıracağız. Daha sonra da kızgın yağda kızartacağız. Şimdi bir bardak unumuz var. Unun içerisine bir tatlı kaşığı nişasta, üzerine tuz ve karabiber, birazcık da kırmızı pul biber ekliyorum. 2 tane yumurta. Yumurtanın üzerine bir tatlı kaşığı kadar üzüm ya da elma sirkesi fark etmez. Bu peynirin daha da çıtır olmasını sağlayacak. Ve galeta unumuz var. Dilediğiniz kadar, yani sizin evinizde ne kadar varsa onu kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı da yetebiliyor bazen, eğer peyniriniz azsa. Fakat peynirleriniz biraz fazlaysa bir su bardağı iyi oluyor galeta unu. Evet, şimdi sırasıyla ilk önce una batırıyoruz. Daha sonra yumurtaya, daha sonra ise galeta ununa batırıyoruz. Şimdi bu işlemi tekrar başa dönüp yenileyeceğiz. Yeniden una batırıyoruz. Daha sonra yumurtaya. Yumurtadan çıkardıktan sonra iyice süzdürelim ve tekrar galeta ununa batıralım ve kızgın yağımıza göndereceğiz. İlk önce bir tepsinin üzerine alıyorum ben. Hepsini teker teker unla harmanladıktan sonra kızartacağım. Evet, kızarıyor şimdi peynirlerimiz. Gerçekten kızarırken bile farkındasınız, çıtır çıtır. Evet, çıkardım. İlk önce bir peçetenin üzerine alıyorum. Daha sonra o fazla yağını aldıktan sonra servis tabağına alalım. Yanında dilediğiniz şekilde soslarla ikram edebilir. Bak gördünüz mü? Bakın maşallah.
Anne.
Nasıl böyle uzuyor peynir, sünüyor.
Anne. Anne.
Çerkez peyniri çok güzel oldu.